Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehinedir. Kim de kötü bir iş yaparsa kendi aleyhinedir. Lehi iyi, iyiliğine, aleyhi kötülüğüne demek. Bu ayetten aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Baktığımızda herkes kendi yaptığından sorumludur. Her koyun kendi bacağından asılır. Kimse kimsenin suçunu üstlenmez. İnsan iradesi külli iradedir. İnsan iradesi külli değil bir kerem, cüzi iradedir. Bunu unutmuyoruz. Da yanlış. O zaman bir ve iki doğru. C seçeneği. İnsan özgür iradesiyle verdiği kararlardan sorumludur. İnsan özgür iradesiyle dinini, ahlakını, davranışlarını tercih edebilir. Bu konuyla ilgili aşağıdakilerin hangisine vurgu yapılmaktadır? Ey Muhammed, de ki gerçek Rabbinizdendir. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu senin elinde olan bir şey diyor. Aldım. Biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükretsin, ister nankörlük etsin. Yine seçim sana bağlı. Aldım. O Rab seni yarattı. Sana düzgün ve ölçülü bir biçim verdi. Seçimden bahsetmiş mi? Hayır. bir ve ikiyi aldım. B seçeneği. Aşağıdakilerin hangisi bu düşünceyle uyumludur? İnsanlar yaptıkları eylemlerden sorumluluğunu anlam- almamak için şu suçu kadere yüklemek ister ve bahaneler üretir. Evet, kader vardır. Unutmayalım ki insan iradesi ve seçme hakkı da vardır. İnsan hal, hal değil hal, tavır ve davranışlarını kaderin baskısı olmadan kendi tercih eder. Bu da diyor ki bazı davranışları tercihimiz dışındadır. Evet, bazı fiiller kendi tercihimiz dışındadır ama kendi davranışlarımız kendi tercihimizle ortaya çıkar. Buna göre hangi düşünceyle uyumludur? Kader mahkumu hayır. Kader buymuş hayır. Allah hakkımızda hayırlısını etsin. Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşıyorum. Ne de, nedir? Ee, alnımızda ne yazıldıysa onu yaşıyorum. Bizim elimizde olan durumlar da vardır demek istiyor parçada. Allah hakkımızda hayırlısı etsin. Amin. Bütün öğrencilerim, bütün pandalarımın. O zaman cevabımız C seçeneği. Hangisi Tolga'nın iradesiyle ortaya çıkmıştır? Kıbrıs'ta doğmuş. Nerede doğduğumuz bizim elimizde değil. Bakkal dükkanı işleten. Aldım. Mavi gözlü bir erkektir. Mavi gözlü olmak bizim elimizde değil. Erkek veya kadın olmak bizim elimizde değil. O zaman bakkal dükkanı işleten to- işletmesi Tolga'nın elinde midir? Evet, Tolga kendi iradesiyle seçmiştir. Cevabımız B seçeneği. Bu ayet ilke edinen kişinin aşağıdakilerin hangisi yapması beklenemez? Kim hidayet suçunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararını sapmış olur. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Buna göre hangisi yapması beklenmez? Sorumluluk bilincinde hareket etmesi beklenir. Çünkü kendi seçimiyle ortaya çıkmış. İyi ve güzel olan şeyleri yapmaya çalışması ki mükafatını alasın. Evet. Allah'ın yasakladığı davranışlardan kaçınması, bu da bir seçimdir değil mi? Seçmemeyi seçmektir. İşlediği hataların suçunu başkasına atması, bu nedir? Bahane üretmektir. Cevabımız D.
İnsan eylemlerinin hiç hangisi diyor e, verilen açıklamayla ilgili değildir. İnsan eylemlerinin hiçbir baskı ve zorlama olmadan gerçekleşmesi, özgür olması değil mi? A. Özgür olması. İnsan doğru ve yanlışı ayırt edebilme gücü olması nedir? Sorumluluk. D. İnsan eylemlerinin sonucu sonucunu üstlenmesi yine D. Sorumluluk ve bunların hepsi aslında neyi ifade ediyor? Sorumluluk, irade, e, özgürlük, bunların hepsi kimi ifade ediyor? Kimde var sadece? Bir de akıl var değil mi? İnsanda var. O yüzden cevabımız A'yı, C'yi de eledik. Cevabımız B seçeneği. Bunların hepsi akıllı, akılda insanı temsil eder. Suç kişiseldir. Yani bir kişi suçu işlediği zaman onun işlediği suç nedeniyle bir başkası suçlanamaz. Fakat bazı toplumlarda bir kişi suç işlediğinde onun suçun cezasını anası, babası, eşi, çocukları, ailesi, arkadaşları da çeker. Oysa İslam dini bu şekilde davranışı kabul etmez ve sadece suçu işleyenin iş, e, suçu işleyen kişi işlediği suçtan sorumlu tutar. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber olduğu halde onun amcası Ebu Leheb iman etmemiş, hatta yeğeniyle mücadele etmiş ve hakkında Tebbet suresi inmiştir. Hangisi bununla ilgili bilgi vermektedir ya da ana düşüncesini desteklemektedir diyor. C seçeneğine baktığımızda hiçbir günahkar başkasının günah yükünü üstlenemez. Herkes kendi sevabından ve günahından sorumludur. İnsan ne yaparsa kendi yapar. En iyi ifadeye baktığımızda yani kendi yapar, kendi seçer, sonucuna da kendi katlanır. En iyi ifadeye baktığımızda A seçeneğinde diyor ki kim doğru yolu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için. Kim yanlış yolu seçerse, doğruluktan saparsa yine kendi zararına. Kendi cennete girecek, kendi cehenneme gidecek, kendi Allah rızasını kazanacak, kendi Allah rızasına uzaklaşacak. Cevabımız A seçeneği. Allah insanların cinsiyetini, fiziki şeklini, ırkını, ten rengini, nerede doğacağını, hangi anne babadan dünyaya geleceğini kendisi ayarlar. Fakat insanlar da söz ve davranışlarını, ahlaklarını ve eylemlerini kendi iradesiyle seçerler. Bu, bu yüzden insan kendi seçtiklerinden sorumlu değil, sorumlu olur otomatikman. Bunun göre hangisi vurgulanmıştır diyor. İnsan iradesi özgürlüktür. Özgür iradesi vardır değil mi? Özgür irade hangi seçenekte var? D seçeneğinde. Önceki yıl annesini, bu yıl babasını kaybeden arkadaşım Talat sıkıntılı zamanlardan geçiyordu. Her belanın kendi başına geldiğini, sıkıntıların bitmek bilmediğini ve buna artık dayanamayacağını söylüyordu. Onu biraz sakinleştirmek için her insanın başına sıkıntılar geldiğini ve bunlar da zamanla yok olacağını söyleyerek şu ayeti okudum. Hangi ayet okumuş olabilir? Allah hiç kimseye gücünün üstüne güç yüklemez. Demek ki sen bunları kaldırabilecek bir insansın ki Allah Teala seni bununla sorumlu tutuyor. Yani başına gelenler aslında başına gelen musibetler aynı zamanda seni cennete biraz daha yakınlaştırıyor. Bu da benden bir bilgi olsun. Cevabımız B seçeneği.
Üç kişiden sorumluluk kalkıyor. Aklı olmayan, uyuyan çocuktan, aklı olmayandan, uyuyandan ve çocuktan. Aklı olmayan neden? Aklını kullanamadığı için otomatikman sorumluluk kalkıyor. Yaptığını neden yaptığını bilmiyor. İradesi yok. Uyuyandan, uyurken biz aklımızı kullanabilir miyiz? Hayır. Uyurken bize ne oluyor, ne bitiyor bilmiyoruz. Bunu da almayız. Çocuktan, e, çocuklar da zaten akıl sahibidir. Evet ama aklını tam kullanamaz, tam gelişmemiştir. O yüzden bunu da almayız. E, buna, buna göre aşağıdakilerin hangisi vurgulanmıştır? Akıl, irade ve sorumluluğun ön şartıdır diyor. A seçeneği.